Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Unrest Simulator çekiyoruz arkadaşlar. Bugün ben bayağı bir kastırmıştım. Video almamışım. Ve şimdi sizinle bugün oynayacağız. İlk olarak şampiyonu yenelim. Kolay zaten bu. Arkadaşlar ben Samsung J yedi Prime'da çektiğim için kasıyor. Normalde annemin telefonu yani iPhone on bir, o iPhone on birde oynuyorum ama video çekmek için bu telefonuma geçtim. Kendi telefonuma geçtim. Arkadaşlar bu kolum neden böyle diyecekseniz, biz arkadaşlar biz kendimiz bir üst yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle. Tabi bunlar normal Roblox karakterleriyle farklı karakterler olduğu için bunu takınca böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ben de şimdi üçüncü bölgeye geldim. üçüncü bölgede en fazla Coconut'ı yenebiliyorum. Petlerim, petlerim nerede geliyor? Ha, burada arkadaşlar en fazla <clears throat> Coconut'ı yenebiliyorum. Arkadaşlar hasta olmuşum. Üşüttüm. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan bir tane açalım. beş milyon. Bakalım ne gelecek. Benim en iyisi yüz on beşlik. İnşallah güzel bir şey gelir diyecektim. elli beşlik. Güzel değil. Arkadaşlar bana dört tane altın geldi. Ama V C'm yetmediği için açamıyorum. Yoksa açacağım. Ama V C'm yetmiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Atlantis World geldi. üç hafta sonra geri kapanacakmış. Ben burada bayağı bir kastım gördüğünüz gibi. Burada en fazla ilkini yenebiliyorum. İkincisini yenemiyorum. Çünkü onun için bir trilyon istiyor. Biz de burada kasıyoruz işte böyle. Bakın yeneyim isterseniz bunu. Hemen şöyle. Çok kolay bir şekilde yeniyorum. Ama bir wins veriyor arkadaşlar. Çok kötü. O yüzden ben kendim gidip e, kendi üçüncü bölgeme gideceğim. Yani burayı güzel ama kasını sıfırdan başlatıyor. O sıkıntı. Bir de arkadaşlar size bir bug söyleyeceğim. Oyunda arkadaşlar bu kırk beş dakika değil arkadaşlar. altmış dakika falan. Çünkü arkadaşlar biz bunu yaptıktan sonra kırk beş dakika doldu, hepsi oldu. Peti vermedi. Bir yarım saat sonra falan verdi. Bir buçuk saat falan bekledik bunun için arkadaşlar. Bunda bir bug var arkadaşlar. Benim kuzenim de ilkten sinirlendi bunun için. Yani o kadar söyleyeyim. Hemen buradan Dumble'ı en iyisini takalım.
Burada en iyi siyah varmış. Burada üç hemencik artıyor. Hemencik artıyor zaten. Oh iyi. Arkadaşlar ya ben de çok Robux yatırmak istiyorum ama yatıramıyorum ya. Ben de çok yatırmak istiyorum. dört yüz doksan bir B olmuş. Baksana iki tık tıklayışta zaten e, sekiz yüz dokuz oluyor hemen. Hızlıca artıyor. E, doksan iki, doksan, doksan iki pardon. altı, yedi, sekiz öyle gidiyor işte. Ben şuradan petlerimin bazılarını şey yapacağım. Voidleyeceğim. Abi ben voidleyemiyordum. Altınım yok çünkü. dört nokta dört trilyon. Ana. Ölümsüz. Ben gelişmişim. Hmm. Hmm, galiba yetmiş iki milyon var. Arkadaşlar buradaki petler bana göre çok kötü arkadaşlar. Nedense hiç açmak istemiyorum. Kuzenim açtı. Kaza girdi resmen. Şunlar elli sekiz falan veriyor şunlar. Bu şu beş milyonluklar. En iyisi yüz iki yüz falan. Bendeki petlere bakın. Ben üç tane pet takıyorum. Benim kuzenim dört tane pet takıyor. Bakın dört bin, iki bin beş yüz ve bin olarak. Benim arkadaşım, yani kuzenim pardon, üç yüz B'den iki yüz elli B'den sonra dört tane bir an takmaya başladı. dört tane. Ama bu ben takamıyorum arkadaşlar. O nasıl oluyor acaba? Arkadaşlar burada da bir şey var ya. Böyle kuzenim bir şeyler diyor. Süper rebirth falan diyor. Ben onu bilmiyorum. Nasıl oluyor arkadaşlar? Ee, arkadaşlar bundan yeni gelmiş. Bunların yıldızı nasıl geliniyor? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Bir pet yapıp yani beş tane pet takabiliyoruz. dört tane pardon. Ee, izlerden bakalım biraz bir şeyler alak. yirmi, yirmi beş. Ana alım zebra aktif. Bayağı varmış lan. dokuz yüz altmış bir B oldum arkadaşlar. dört yüz B'den. dört yüz B'den dokuz yüz altmış iki B oldum bir anda, gördünüz mü? Ne kadar işe yarıyormuş. Durun, buga girdi. Ne kadar işe yaradı la. Oo, iki iki artıyor bir de. Oo, çok iyi. Oo, çok hızlı olduk.
Ben şimdiye kadar hemen bir trilyon olurum ki. Ne kadar hızlı. O zaman ben wins biriktirip şu izlerden alacağım. Oo, dört nokta sekiz Q A istiyor. Hazardos. Çünkü vardı oyuna ilk geldiğinde. Tak. Ama bende gece yarısı da varmış. Ama zebra daha iyi. üç yüz yetmiş beş milyon olmuyor. Arkadaşlar çok iyi ya. Hemencik yaptık. Buradan bakalım bir. Bayağı bir kasmışım. Ee, acaba oyunun sonunda ne var ya? beş yüzlük bir pet. İşime yaramaz ama benim. Çünkü benim en kötü petim zaten binlik. Ha, epic pet çıkarma. elli tane yumurta aç filan. Bunlar kolay arkadaşlar. İyi aç. Bilmiyorum. Ee, dokuz yüz yetmiş dokuz B olduk arkadaşlar hızlıca. Hızlıca uzaya gidelim bakalım. dokuz yüz seksen bir B olmuş. Buradakiler daha bot. sekiz B, on sekiz B falan filan. Az önce ben de öyleydim de bir anda üç yüz B gelince pro oldum bir anda galiba. Oo, buradakiler daha hiçbir şey istemiyor ya. Bu ne? Ben bir ara bunu çok zor alıyordum. Şimdi çok kolay bir şekilde alabiliyorum. Açabilirim. Aç bakalım bir tane. Aa, çok zor açıyor arkadaşlar burada. Bu telefonda. İki yıl böyle basıyoruz. Neyse açmam. Zaten bir işime yaramıyor. dokuz yüz seksen yedi olduk arkadaşlar. Bir trilyon alacağız. Çok az kaldı. dokuz yüz seksen nokta dokuz hadi. Bakın arkadaşlar el bakın yukarıdaki ön kol gücüne bakın. sekiz yüz doksan dokuzdan dokuz yüz otuz beşe dokuz yüz yetmiş bire hemen atlıyor. dokuz yüz doksan bir olduk arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı. Çok iyi gidiyoruz. Biraz kokonatı yenelim de. Öyle bir petlerden açalım bakalım. Bir etkinlik yumurtası aldı. Hemen şöyle. Arkadaşlar ben biraz kasayım, geliyorum hemen. Arkadaşlar bir trilyon oldum şimdi. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde kastık. Ben de biraz böyle yumurta biriktirdim. on altı. Arkadaşlar buna çok düşük veriyor. Bir tek şu omega ile şu köpek balığı çok iyi veriyor. O kadar ya. Omega sekiz yüz. Bir de köpek balığı altı bin veriyor. Ama omega gelse bile ben takamam. Almayayım.
Ben takamıyorum çünkü petlerim yetersiz ona göre. En kötü benim binlik, bu sekiz yüzlük, o yüzden takmıyorum. Ay, hep de film çıkıyor ya. Bana mitik çok az çıkıyor. On sekiz tane kaldı. Arkadaşlar hasta oldum. Bunun için bir like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar kasıyorum bakın, bir trilyon oldum bugün. Kuzenime son altı yüz B falan kaldı. Bayağı az kaldı. Kuzenim ben bayağı bir gününe böyle bıraktı. yirmi B falan kastı. Bayağı önde şu an bende. altı yüz B falan önde. Son petimiz. O yüzden ben de ona yetişmeye çalışıyorum şu an. O oynayamıyor. Onun süresi var çünkü. Buradan hepsini bir ellisini tak. Onu bir daha. Bir daha. Olmuyor arkadaşlar. Bir trilyon olduk. Arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadar video. Bugünlük video bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.